Bu pazar sizler için ilginç bir konu yakaladım. Umarım beğenirsiniz. Tabii satışla ilgili her zamanki gibi. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin çıkarılacak satış dersleri. Bağımsızlık Bildirgesi her ne kadar siyasi bir belge olsa da özünde dünyanın en başarılı ikna metinlerinden biridir. Düşünün, o devirde İngilizlere karşı savaşmak için vatandaşları motive ediyor. Bir ürünü, yani bağımsızlık fikrini hedef kitleye, yani halka ve dünya devletlerine satmak için mükemmel bir strateji izliyor. Biz de uygulayabiliriz. Şimdi üzerinden geçelim. bir. Aşikar gerçekler, yani ortak bir zemin oluşturma. Metin, biz şu gerçeklerin açık ve tartışılmaz olduğuna inanıyoruz diyor. Satış stratejisinde müşterinizle tartışmaya kapalı, herkesin kabul edeceği temel bir doğrudan başlayın. Eğer müşteriyle başlangıçta ona evet dedirtemezseniz, bu noktada buluşamazsanız sunumun devamında da muhtemelen sizi reddedecektir. Uygulama. Siz de kabul edersiniz ki bir işletme için verimlilik her şeyden önce gelir. Böyle dediğinizde yanınıza çekersiniz. iki. İhtiyaç analizi ve neden. En önem verdiğim şeydir bu. Metinde insanlığın görüşlerine duyulan dürüstçe bir saygı, o halkı bu ayrılmaya zorlayan nedeni açıklamakla yükümlü kılar diyor. Satış stratejisinde bir değişiklik teklif ediyorsanız, yani rakibi bırakıp bana gelin diyorsanız, bunu neden olarak açıklamanız lazım ona ve şeffaf olmanız lazım. Yani neden biz sorusuna rasyonel ve saygılı bir zemin hazırlamanız lazım. Rakibi kötülemeden isim olarak. Uygulamasında değişimin neden bir tercih değil, pazar koşulları gereği bir zorunluluk olduğunu vurgulayın. üç. Acı noktaları listesi. Metin, bildirgenin orta kısmındaki uzun şikayetler listesi, kralın yaptığı haksızlıklardan bahsediyor. Satış stratejisinde Jefferson burada müşterinin, yani halkın yaşadığı sorunları tek tek listeliyor. Sizi anlıyorum, bu acıları beraber çekiyoruz mesajı veriyor. E işte satıştaki uygulamada da müşterinizin mevcut sistemde yaşadığı aksaklıkları, yüksek maliyet, yavaş süreçler, teknik hatalar bir bir sıralayın. Siz sorunu ne kadar iyi tarif ederseniz çözümün sizde olduğuna da o kadar inandırabilirsiniz. dört. Statükoyu yıkma ve yeni bir çözüm önerme. Metin şöyle diyor. Yönetim biçimi bu hedeflere ulaşmada yıkıcı olmaya başladığında halkın o yönetimi değiştirme ve feshetme hakkı vardır. Satış stratejisine uyarlarsak mevcut tedarikçinin veya yöntemin artık işe yaramadığını, yıkıcı hale geldiğini ve artık değişim zamanı geldiğini vurgulayın. Uygulamada eski yazılımlar artık hızınıza yetişemiyor ve size zaman kaybettiriyor. Bu sistemi değiştirme vaktiniz geldi deyip güçlü bir argüman koyuyorsunuz ortaya. beş. Duygusal fayda. Neden kadar duygular da çok önemli değil mi? Mutluluğu arama. İnsanlar niye satın alır sizden? Metin, yaşama, özgürlük ve mutluluğu arama hakları der. Satış stratejisinde ürünün teknik özelliklerini değil, sonucunda müşterinin elde edeceği o duygusal faydayı satın. Özgürlük, zaman kazanma, mutluluk, huzurlu bir çalışma ortamı gibi. Uygulama, size sadece bir yazılım satmıyoruz. Hafta sonunu ailenize arayıp ayırabileceğiniz bir otomasyon özgürlüğü sunuyoruz. Yani iş ortaklığı, sizinle beraberiz mesajı veriyorsunuz. Bu pazar umarım bu konuyu beğenmişsinizdir. Mutlu bir sevgililer günü dilerim sizlere de.